Peru. Bunlar yüzde yüz Arabica kahvesi. Bir
Tadı damakta kalıyor, içen bağımlısı oluyor. UNESCO'nun somut olmayan kültürel mirasları arasında kabul edilen Türk kahvesinin lezzeti her durumdan etkilenebiliyor.
Bulunduğumuz ortam bile kahvenin tadını etkiliyor. O kadar hassas bir yapısı var kahvenin.
Atatürk Üniversitesi Kariyer Planlama ve Mezun İzleme Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde kahve yapım atölyesi düzenlendi. Lezzeti dünyayı saran Türk kahvesine dair her şey bu atölyenin konusu oldu. Türk kahvesinin hazırlanmasından pişirilmesine, servis edilmesinden içilmesine kadar birçok detay burada uygulamalı olarak anlatıldı.
Çünkü gerçekten bir sade kahvede bin iki yüz tane tat profili var. Tabii bin iki yüz tane tat, damak tadınızı yenilememiz gerekiyor. Belki de sabah
Katılımcılara kısa bir de eğitim verildi. Barista eğitmeni Aykut Yaşar, Türk kahvesinin püf noktalarını anlattı. Bunlardan en dikkat çekeni kahve suyunun sıcaklığı oldu. Bilinenin aksine kahve suyunun soğuk değil, elli altmış derece sıcaklıkta olması gerekiyor.
elli derece sıcak suyla ben Türk kahvesini yapıyorum. Soğuk suyla Türk kahvesi yapmak başta hata. Çünkü daha kahvenin demlemeye başladığımız an kötü yapmaya başlıyoruz soğuk su koyarak.
Gerçek kahve içicileri bilir ki fincan seçimi de oldukça önemli.
Ve fincan kullanırken de altı geniş olacak, üst kısmı dar olan fincanları tercih edin genelde. Biz bu şekilde tercih ediyoruz. Kahvenin tat profilini daha iyi alırsınız.
Şunu da unutmamak gerekiyor. Kahveyi içiş şekliniz bile kahveden alacağınız keyfi etkileyebiliyor.
Bu ikinci aşamam. Bunu birkaç defa yapacağım.